Bilgiye sahip olmadan doğarız ve ailemizle başlarız öğrenmeye. Geleceğimizi daha iyi inşa eden, sahip olduğumuz ve olacağımız değerlere rehber olan, hayatımıza ışık tutan kanallardan birisidir bilgi. Bu bilgiler kitaplar aracılığıyla tek bir çatı altında kütüphanelerde hayat bulmuştur. Kütüphaneler değerlerimizle birlikte bize daha iyi bir birey olma ve daha iyi bir gelecek adına aydınlık dolu ufuklar için yeni fırsatlar sunmaktadır. Şimdi kütüphanelerimizle birlikte bu ufuklara adım adım yürüyen sıra dışı okurlarımızı dinleyelim.
Handan Hanım'la ilk tanışmamız gerçekten ilginç oldu. Kaynak kitapla ilgili bana yönlendirmiş arkadaşlar. İlk tanıştık, oturup sohbet ettik. Daha sonra da onu tanıdığımda hayatı gerçekten çok ilginçti. Ortaokuldan sonra okuyamamış ama bu okuma isteği hep içinde kalmış. Bir uhde olarak kalmış. Ve bunu üç çocuktan sonra eşinin vefat etmesi, üç çocuk, hayatının bir şekilde devamında bugün üniversitede kızıyla beraber okuyor.
İsmim Handan Çetir. bin dokuz yüz altmış dört Ankara Kızılcahamam Çeltikçi doğumluyum. İlk ve ortaokulu Kızılcahamam Çeltikçi Ortaokulu'nda bitirdim. Ee, okuma isteği içimde çok fazla fazlaydı. Bir evlilik yaptım. Ee, üç, e, üç çocuğum oldu ee, ev, evliliğimden. Ee, on, e, bir, bir müddet sonra eşimi kaybettim. Ee, ama bu esnada sürekli sürekli okuyordum. Ee, evimde boş kaldığım zamanlar hep bir şeyler araştırıyordum. Ee, kendi e, merakımla ilgili. Bu esnada çocuklarım büyüdü, oğullarım evlendi, kızım e, üniversite sınavına girdi ve e, Bartın'a yerleşti. E, ben Bartın'a bir an, bir an gönderip göndermemede tereddüt ettim. E, yani kızımı şehir dışına e, göndermek istemedim. Ama e, bir, bir nasipmiş, Allah e, yazmış. E, Bartın'a gitti kızım, arkasından ben de gittim. Kızım üniversite okurken Bartın'da ben de çeşitli kurslara katıldım orada. Bu kurslara gidip gelirken bir hocanın bana eğitim durumumu sorması beni çok etkiledi. Yani çok üzüldüm. Neden ben okumayayım? Eğitimin yaşı olmaz de, diye düşündüm ve sınava girmeye karar verdim. Kızımla birlikte tekrar sınava girdik, üniversite sınavına. Tek tercih Karabük Üniversitesi'ni, Karabük Üniversitesi Geleneksel El Sanatları'nı tercih ettik ve yerleştik. Kızımla birlikte ikimiz Karabük Üniversitesi'ne geldik.
Adım Hande, Handan Hanım'ın kızıyım. Annem kütüphaneye gelerek hem sosyalleşiyor hem kendisini geliştiriyor. Bu sayede aramızdaki iletişim kuvvetleniyor. Annemle aynı okulda, aynı e, sınıfta okuyoruz. Hem sınıf arkadaşım hem annem. E, dersler konusunda bazen tatlı rekabetler oluyor aramızda. E, notlarını saklıyor, tasarımlarını saklıyor benden. Annemi çok seviyorum.
Bir gün tasarımımız vardı. <laughs> Tasarım yapmamız gerekiyordu. <laughs> Ben yaptım tabii <laughs> geç vakitlere kadar. O yoruldu, erken yattı. <laughs> Ben <laughs> işim bittikten sonra dersimi sakladım, yaptığım tasarımı. <laughs> O dedim görmesin. <laughs> Bir de yani etkilenmesin benden, o da farklı yapsın diye. <laughs> Bu, bu gece kalkmış ben uyuduktan sonra evi didik didik etmiş. <laughs> Tasarımı bulmuş. Ertesi gün anlattı artık bana böyle böyle oldu diye, bir de saklamışım dedi. Benim tabii benim zamanımda ama işte yani okulumuzda vardı kütüphane ama okulumuzun kütüphanesi falan vardı da sınırlıydı. Ama şimdi halk kütüphanelerinde her şeye ulaşabiliyorsun, her şey var. Yani sen yeter ki elini uzat. Elini uzatmasını bil. Araştırmasını bil. İçinde olsun yani. Araştırma isteği içinde olsun yeter ki. Yani her türlü bilgiye ulaşabiliyorsun. Kütüphaneye e, e, gelmeden e, geçirdiğin vakitler, ömürler boşa geçmiş ömürler bence. Kütüphanesiz geçen ömürler bence boşa geçmiş ömürler. Gençler için de söylüyorum bunu. Gençlerin hepsinin elinde şimdi bir telefon, internette hepsi gereksiz e, sayfalar takip etmede. Yani ben e, şu andaki gençliğin imkanı elimde olmuş olsaydı e, gençken çok farklı yerlerde, çok farklı durumda olurdum.
Kadriye Hanım çocuğuyla birlikte kütüphanemize sık sık gelen, kitap okumayı hayatının vazgeçilmezi olarak gören bir okurumuz. Kendisi bir bayan için zor diyebileceğimiz balıkçılık mesleğiyle uğraşmakta. Aynı zamanda iki çocuğuyla da çok ilgili bir anne. Bu yoğun temposunun içinde kitap okumayı bir tutku haline getirmiş, toplumumuzda özellikle sık kullanılan bir bahane olan e, vakit bulamadığım için okuyamıyorum cümlesinin karşısında duran canlı bir örnek. Toplumumuzun farklı kesimlerinden okuyucularımızın olması bizleri hem mutlu ediyor hem motive ediyor. Kadriye Hanım gibi okuyucuların artması tek dileğimiz ve en büyük hedefimiz.
Kadriye Bilgili, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumluyum. Üniversiteyi burada okudum. Eşim balıkçılık mesleğiyle uğraşıyor. E, balıkçılık e, eskiden beri tercih ettiğim bir meslekti. E, sık sık eşimi e, ziyarete geliyorum. Boş kalan zamanlarımı da kütüphaneye giderek e, zamanlarımı geçiriyorum.
Eşimle evleneli on iki sene oldu. Evlendiğimizde zaten kitap alışkanlığı vardı daha önceden. Kadıköy doğumluydu. Gelirken de bayağı bir kitabı vardı getirdiği. Yani kitap okumak onun için bir yaşam tarzı. Kitap onun için hayat. Hem çocuklar açısından, gelişimi açısından, hem kendi açısından. Biz balıkhane, balıkçı ve balıkhaneci olarak balıkhanede de aynı şekilde. Yanımıza geldiğinde balık ayıklarken boş vakti olduğunda kitap okumayı seviyor. Ondan sonra Kozlu'muza kütüphane açıldı. Kütüphane Kozlu için çok iyi oldu. Yani eşim açısından da iyi oldu.
Kitap seçerken genellikle macera ve sürükleyici kitapları tercih ediyorum. Aslında ilk başta kitapları bilgi amaçlı kullanmaya başladım. Kadıköy ilçesinin kendisine ait ilçe halk kütüphanesi vardı. Evimiz küçüktü ve evimizdeki imkanlardan dolayı ders çalışma ortamımızı kütüphaneye taşımıştım. İlçe kütüphanemiz bize çok faydasını gördüm ve ilçemize ilk kütüphane açıldığında belki de ilk üyeleri arasındaydım. Kütüphaneye geldim ve kütüphanede sayısız binlerce kitap elimin altındaydı. Hepsi benimdi, hepsine sahiptim ve kimseden talep etmeden, kimseye sorgusuz sualsiz istediğim kitabı istediğim şekilde alabiliyordum. Elimin altında bir cevher yatıyordu. Genellikle kütüphanede e, kitap okumaya çalışıyorum ama çoğu zamanımı evde geçiriyorum. Kütüphane dışında kitap okumaya evimin bahçesinde de vakit ayırıyorum. E, benim kütüp, e, kitap tutkum kütüphaneyle başladı, kütüphaneyle devam etti. Eşim, çocuklarım, komşularımla birlikte artık kütüphanede kocaman bir aile olduk.
Emirhan'la iki bin on beş yılının Kasım ayında tanıştık. Ee, annesi aracılığıyla tanıştık. Ee, çocuğun evde eğitim görmesi nedeniyle sosyalleşmesi açısından annesi kütüphaneye getirmeye başladı. Emirhan çok uyumlu, e, çok duygusal bir çocuk, çok başarılı, çok zeki bir çocuk. Emirhan bizim ve personelimizin göz bebeği aynı zamanda. E, yapılan bütün etkinliklere katılmaktadır. E, çok iyi kitap okur, e, eğlenceli, kütüphanede eğlenceli vakit geçirdiğini söylemektedir. Okumaya engel olmadığının en güzel kanıtıdır Emirhan.
İsmim Ürdenur Keser, on yıldır Kırıkkale Halk Kütüphanesi'nde çalışıyorum. Emirhan'la da iki bin on beş yılında, e, tanıştık. Emirhan'ı üye yaptık. Daha sonra Emirhan sürekli kitap okumaya başladı. iki bin on beş yılında, e, Kütüphane Haftası'nda ödül aldı. En çok okuyan çocuklardan biri oldu.
Adım Yasemin Baran. Emirhan'ın annesiyim. Emirhan özel bir çocuktur. beş yaşına kadar ben ona kitap okumuştum. beş yaşından sonra artık Emirhan okuma yazmayı öğrenince bana okumaya başladı. Evde üç yüz tane kitabım var. Arkasını yetiştiremedim. Kütüphanenin açıldığını duydum ve kütüphaneyle tanıştırmak istedim. Buraya getirdim. Sağ olsunlar müdür hanım, Nur, arkadaşlar bize yardımcı oldu. Kaydolduk. Sürekli Emirhan'la her gün geliyorduk. Emirhan, Emirhan sosyal bir çocuk değildi. Evde eğitim aldığı için sos-, sosyal olmadı. Burada etkinliklere katıldık. Sosyalleşti. Emirhan çok değişti. Emirhan için en büyük ödül kütüphanedir.
Ben evimi yıkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Sonra direkt derse gidiyorum. Derse gidiyorum. Sonra dersten çıkıyorum. Banyomu yapıyorum. Banyo parka gidiyorum. Sonra akşam banyo yapıyorum. Yatıyorum.
Çok kitap okumak istiyorum. Hafta, haftada üç, günde üç, iki günde üç mesela. Mesela en büyük anım kütüphane haftasında ödül almak. Gülecek çok kitap okumak gördüm. Her gün geldim. Çok kitap okudum. Doktor olmak istiyorum. Ben öğretmenim çok iyidir. Çok ok okuldan çok iyi öğretmen. İnsan okuyarak öğrenir. Arkadaşlar hadi kütüphaneye gelin.
Bize gelemeyene biz gidelim düşüncesinden hareketle yıllardır geçici koleksiyonlarla şehrin bir ucundan bir ucuna vermiş olduğumuz hizmetleri iki bin on altı yılından itibaren gezici kütüphanemizle vermeye devam ediyoruz. Gülbeşe Hanım da yıllardır kütüphanemize gelen okuma aşığı, kitap sevdalısı bir büyüğümüz. Kendisi yıllarca köyünden kütüphanemize kitap almaya gelen, saatlerce raflar arasında kaybolan, daha sonra heyecanla kucak dolusu kitapla aramızdan ayrılan ve bir sonraki gelişinde de okuduğu kitaplardaki dipnotlarda yer alan kitapları dahi bizden isteyen son derece araştırmacı bir okurumuz.
Adım Gülbeş Ata. sekizinci ayın on altısında bin dokuz yüz kırk dörtte, kırk dörtte doğdum. Tatar Yazayla köyünde ve büyüdüm. yedi yaşında okula gittim. Benim zamanımda baş öğretmen yoktu. Eğitmende okudum üç sene. üç sene sonra eğitmende okuduktan sonra eğitmen öldü. Kendi akrabalarımızdı ölen eğitmen. iki sene ara verdi. Sonra iki, bir dönemde şey geldi. Bir öğretmen geldi. O gitti. İkinci sefer bir daha geldi. Sonra da bu köyümüzden bir öğretmen çıktı, oldu. İki sene de onda okudum. Beşi bitirdim. Tek kız ben idim. elli sekizde mezun oldum. Benden başka benim er-, emsallarım Okumadılar. Üçten sonra okumadılar. Ben okudum. Sonra büyüdüm, İstanbul'a gittim. Eşimle evlendim yirmi yaşında. Orada da işte okuyordum, çok seviyordum. Eşim de devamlı yurt dışına gittiği için bütün Arap ülkelerine gitti. E, dört tane çocuğumuz oldu. Ben gece kalkardım, kitap okurdum. Devamlı kitap okurdum. Sonra orada yirmi beş sene İstanbul'da kaldık. İstanbul'dan sonra tekrar memlekete göçünce geldim buraya, hiç benimsemedim. Oradan geldim ya, buraya alışamadım. Gene tek başıma kalınca gene devamlı kitap okumak istedim. Erken kalktın mıydı her işim olur. Ben üstüme hiç güneş doğdurmam. Allah'a Ekber dedim miydi kalkarım, abdestimi alır, namazımı kılarım. Ondan sonra kitabımı alır, yatağın içinde okurum. Sonra kütüphaneye vardım. Oradan kitap aldım Zeynep getirdikten sonra. Devamlı okudum. Okudukça da hem içim açıldı, hem kasım kasavetim geçti. Hem oradan göçtüm geldim, buraya gelince boşluğa düştüm. Okudukça dertlerimi unuttum. yirmi dört saat okusam yirmi dört saat okurum. Çok seviyorum okumayı. O zaman böyle şey yoktu. Araba ne yoktu taşımalı köylerden şehir yere. Çocuğum öyle cahil kaldı. Beşinci sınıftan bitirdi. Askere gitti. Askere gidince de bana devamlı mektup yazıyordu. Geç yaşımda o şey etseydim, okusaydım, beşi bitirdikten sonra ortaya liseye de geçseydim daha iyi çocuklarımı yetiştirirdim. Onun için çok üzgünüm. Ya oku ya doku demiş atalarımız. Okumak çok iyi bir şey. Ben çok seviyorum okumayı. Okuyan, okum, okumalarına da çok tavsiye ediyorum. Gençlere kütüphaneye çok geçsinler, çok okusunlar, kitap alsınlar, okusunlar. Şey, Aşık Veysel'in şeyi var, kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi. Fikirler başka başka olmasaydı kurduyla koyun gezerdi bak, ne güzel demiş. Daha çok.